Peki, diyelim ki seviyorsun. Ne olacak? Sana güle güle deyip bırakacak mıyız? Sen ne istediğinin farkında mısın ha?
Yıllardır sizin için çalışıyorum, yetmedi mi?
Ne demek çalışıyorum? Elbette çalışacaksın! Bir orospu olduğunu unuttun mu? Seni nasıl bulduğumu ne çabuk unuttun! Ne çabuk unuttun üstünde neler olduğunu! Yırtık bir entariyle tabanı delikli kunduraya talim ettiğin günleri ne çabuk unuttun! Köşkler, kürkler, mücevherler kimin sayesinde? Benim! Benim ve... Sana adam bulan teşkilatım sayesinde. Şimdi beni dinle. Hasan'ın işi bitti. Çocuklar yeni birini buldular. Hasan'ı defet. Bir daha karşıma geçip aşktan, sevgiden bahsetme. Senin sevmeye hakkın yok. Sakın ona para vermeye kalkma, aptal değiliz. Hem senin, hem onun hayatıyla oynarsın.
Where's the crime? When you are away from me, time after time, you put me through the third degree, jealous mind. Hearts won't hurt if eyes can't see. Look and you'll find. So close your eyes and let me be, let me be. No see, no cry. No see, no cry. No see, no cry.
İz belli etmeden ne gerekiyorsa yapın.
Bir viski rica edeyim.
Niye geldin? Git buradan. Ben sonra gelirim.
Birlikte gideceğiz.
Maksadın ne senin?
Birlikte gideceğiz dedim.
Anlamıyorsun. İmkansız.
Gitmemiz lazım.
Hayır dedim.
Atın çöplüğe!
Yazık ulan senin gibi hemşehrinin.
Onu tanımadın Canan abla. Neleri feda ettiğini bir bilsen. Anasını, babasını, evini, barkını. Sırf benim için. Aşkı uğruna ana nelerini çiğnedi, kurulu düzeni yok etti. Mertlikten, dürüstlükten onun sevda dolu yüreğini parçaladım. Onu ben mahvettim Canan abla, ben, ben, ben! Ne olur bana bir yol göster, bir akıl ver. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Başka çaremiz yok. Unut onu.
İmkansız. Seviyorum. Aşığım. Sevdim Hasan'ı.
Ne yazık ki bizim sevmeye hakkımız yok.
Neden? Neden? Biz de insan değil miyiz? Kadın değil miyiz?
Sarı Ayşe de bir insandı. O da kadındı. Onun da sevmeye hakkı vardı. O da sevmişti. Hatırlasana ne yaptıklarını. Biz bile tanıyamamıştık. Cesedi bir çöplükte bulunmuştu. Vazgeç. Unut.
Unut! Söylemesi ne kadar kolay. Seviyorum, anlamıyor musun? Seviyorum, seviyorum!
Bak yavrum, bak güzelim. Ben seni anlıyorum. Anlıyorum ama unut onu. Yoksa hem kendi hayatınla hem de onun hayatıyla oynarsın. Bitir bu işi. Bizim hayatımız bu çöplükte bitmiş. Onu da ortak etme.